Selamlar değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle hepimizin yaptığı, basit gibi görünen ama aslında inanılmaz faydaları olan bir aktiviteyi konuşacağız. Yürümek. Evet, yanlış duymadınız. Her gün düzenli olarak yaptığımız yürüyüşlerin sağlığımız üzerindeki etkileri saymakla bitmiyor. Bu videoda yürüyüşün belki de daha önce hiç duymadığınız şaşırtıcı faydalarını derinlemesine inceleyeceğiz. Depresyonu hafifletmekten, yaratıcılığı artırmaya, kalp sağlığını güçlendirmekten daha iyi bir uyku çekmenizi sağlamaya kadar, yürüyüşün hayatınıza katabileceği olumlu değişimleri keşfedeceğiz. Hazırsanız, gelin hep birlikte yürüyüşün gizli dünyasına bir yolculuğa çıkalım ve sağlığımız için bu basit ama etkili aktiviteyi nasıl daha iyi değerlendirebileceğimizi öğrenelim. Günlük hayatın koşturmacası, stres, gelecek kaygısı. Hepimiz zaman zaman bunların ağırlığı altında eziliyoruz. İşte tam da bu noktada, yürüyüşün zihinsel sağlığımız üzerindeki inanılmaz etkileri devreye giriyor. Yapılan araştırmalar, düzenli yürüyüşün depresyon ve anksiyete belirtilerini azalttığını, ruh halimizi iyileştirdiğini ve genel bir dinginlik hissi sağladığını ortaya koyuyor. Düşünsenize, sadece yürüyerek zihninizi boşaltabilir, olumsuz düşüncelerden arınabilir ve kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Peki yürüyüş bunu nasıl başarıyor? Yürürken beynimizde endorfin adı verilen mutluluk hormonları salgılanıyor. Bu hormonlar, stres hormonu olan kortizol seviyesini düşürerek, kaygı ve depresyonla mücadelede bize yardımcı oluyor. Yani bir dahaki sefere kendinizi moraliniz bozuk hissettiğinizde, ilaçlara sarılmadan önce yürüyüşe çıkmayı deneyin. Kendi kendinizin doktoru olun, yürüyüşün iyileştirici gücünü keşfedin. Yaratıcılık, günümüz dünyasında en değerli becerilerden biri haline geldi. Yürüyüş, beden sağlığımız ve yaratıcılığımız için birebir. Zihnimiz serbest kalır, düşüncelerimiz rahat akar. Stanford araştırması, yürüyüşün yaratıcı düşünmeyi %60 artırdığını gösteriyor. Yaratıcılığınızı beslemek istiyorsanız, yürüyüşe çıkın. Kalp sağlığı, sağlıklı bir yaşamın temel taşlarından biri. Yürüyüş, kalp sağlığımızı güçlendirmek için en basit ve etkili aktivitelerden biri. Düzenli yürüyüş, kalp atış hızımızı ve kan basıncımızı düzenler. Amerikan Kalp Derneği, haftada 150 dakika yürüyüş öneriyor. Bu da günde 30 dakikalık yürüyüş demek. Her gün yürüyüş yaparak kalbinizin ritmini yakalayabilirsiniz.
Chapter 4. Kilo verme yolunda adımlarınız. Kilo vermek, birçok insan için sürekli bir mücadele konusu. Diyetler, spor programları, mucizevi ilaçlar. Peki ya size, kilo verme yolculuğunuzda en büyük yardımcınızın yürüyüş olduğunu söylesem? Yürüyüş, kilo vermenize ve sağlıklı bir kiloyu korumanıza yardımcı olur. Yürüyüş, kalori yakmanıza yardımcı olur. Ne kadar kalori yakacağınız, yürüyüşünüzün temposuna, süresine ve vücut ağırlığınıza bağlıdır. Düzenli tempolu yürüyüş, önemli miktarda kalori yakmanızı sağlar. Yürüyüş, kas kütlenizi artırır. Kaslar, yağlardan daha fazla kalori yakar ve metabolizmanızı hızlandırır. Sağlıklı beslenme ile kilo verme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Sürdürülebilir bir yaşam tarzı değişikliği yapmanız önemlidir. Yürüyüşü hayatınızın bir parçası haline getirin ve kilo verme hedeflerinize ulaşmanın tadını çıkarın. Chapter 5. Sindirim sisteminize bir iyilik yapın. Sindirim sorunları, günümüzde birçok insanın ortak şikayetlerinden biri. Şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık gibi sorunlar, hayat kalitemizi olumsuz etkileyebiliyor. Yürüyüş, sindirim sisteminizi düzenlemek için yapabileceğiniz en kolay ve etkili aktivitelerden biri. Yemeklerden sonra yapılan kısa bir yürüyüş bile, şişkinlik hissini azaltmaya ve hazımsızlığı önlemeye yardımcı olabilir. Yürüyüş ayrıca, stresin sindirim sistemi üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmaya da yardımcı olur. Bir dahaki sefere sindirim sorunları yaşadığınızda, yürüyüşe çıkmayı deneyin. Chapter 6. Kronik hastalıklara karşı sizi korur. Günümüzde diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları gibi kronik hastalıklar giderek artıyor. Peki bu hastalıklara yakalanma riskimizi azaltmak, daha sağlıklı bir yaşam sürmek için neler yapabiliriz? İşte bu noktada yürüyüşün önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Düzenli yürüyüş, diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları, bazı kanser türleri ve osteoporoz gibi kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltmada önemli bir rol oynuyor. Yürüyüş, kan şekerini düzenleyerek diyabet riskini azaltır, kan basıncını düşürerek hipertansiyonu önlemeye yardımcı olur. Kolesterol seviyelerini dengeleyerek kalp hastalıkları riskini azaltır. Yani yürüyüş sadece bugününüzü değil, geleceğinizi de koruma altına alıyor. Yaş ilerledikçe kemiklerimiz zayıflar, osteoporoz riski artar. Peki, kemiklerimizi güçlendirmek, osteoporoz riskini azaltmak için neler yapabiliriz?
İşte bu noktada yürüyüşün önemi bir kez daha karşımıza çıkıyor. Yürüyüş, ağırlık taşıyan bir egzersiz olduğu için kemikleri güçlendirir, kemik yoğunluğunun artmasına yardımcı olur. Güçlü kemikler ise kırık riskini azaltır, daha sağlıklı ve aktif bir yaşam sürmemizi sağlar. Yürüyüşe ek olarak kalsiyum ve D vitamini açısından zengin beslenmek de kemik sağlığı için oldukça önemlidir. Süt, yoğurt, peynir gibi kalsiyumdan zengin besinleri tüketmeye özen gösterin. Güneş ışığından yeterince D vitamini alabilmek için ise güneşli havalarda kısa süreli de olsa güneşlenmeyi ihmal etmeyin. Unutmayın, kemik sağlığınızı korumak için erken yaşta harekete geçmek büyük önem taşıyor. Özellikle kış aylarında hepimiz hastalıklardan korunmak, bağışıklığımızı güçlendirmek için çeşitli yollar ararız. Peki, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için en etkili ve doğal yöntemlerden birinin yürüyüş olduğunu biliyor muydunuz? Yürüyüş, vücuttaki kan dolaşımını hızlandırarak bağışıklık sistemini güçlendirir. Düzenli yürüyüş, vücudun hastalıklarla savaşan hücrelerinin daha etkili çalışmasını sağlar. Enfeksiyonlara karşı direncimizi artırır. Yürüyüşe ek olarak, sağlıklı beslenmek, yeterince uyumak, stresten uzak durmak da bağışıklık sistemini güçlendirmek için önemlidir. Bol meyve, sebze ve protein tüketmeye özen gösterin. Günde en az 7-8 saat uyuyun. Stresle başa çıkmak için yoga, meditasyon gibi rahatlama tekniklerinden faydalanabilirsiniz. Unutmayın, güçlü bir bağışıklık sistemi, sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Uykusuzluk, modern çağın en yaygın sorunlarından biri haline geldi. Peki, daha kaliteli bir uyku için neler yapabiliriz? Uyku ilaçlarına başvurmadan önce, yürüyüşün uyku kalitesini artırıcı etkisinden faydalanmayı deneyebilirsiniz. Yürüyüş, vücudun melatonin hormonu salgılamasını artırarak uyku düzenini düzenlemeye yardımcı olur. Melatonin, vücudun doğal uyku hormonudur ve uyku uyanıklık döngüsünü düzenler. Yürüyüş ayrıca, stresi azaltarak da daha rahat uyumanıza yardımcı olur. Stres, uykusuzluğun en yaygın nedenlerinden biridir. Yürüyüş ise, stres hormonu olan kortizol seviyesini düşürerek daha rahat uyumanızı sağlar. Daha kaliteli bir uyku için her gün düzenli olarak yürüyüş yapmayı alışkanlık haline getirin. Ancak yatmadan hemen önce ağır egzersizlerden kaçının. Akşam yemeklerinden sonra yapacağınız hafif tempolu bir yürüyüş, rahatlamanıza ve daha kolay uykuya dalmanıza yardımcı olacaktır.
Hepimiz uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek isteriz. Peki, uzun yaşamın sırrını merak ediyor musunuz? Yapılan araştırmalar, düzenli yürüyüşün uzun ömürle yakından ilişkili olduğunu gösteriyor. Yürüyüş, kalp sağlığını koruyarak, kilo kontrolünü sağlayarak, stresi azaltarak ve bağışıklık sistemini güçlendirerek genel sağlık durumumuzu iyileştirir ve yaşam süremizi uzatır. Amerikan Kanser Derneği tarafından yapılan bir araştırma, haftada 7 saat veya daha fazla yürüyen kişilerin, daha az yürüyenlere göre %40 daha uzun yaşadığını ortaya koyuyor. Yani, uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorsanız, yürüyüşü hayatınızın vazgeçilmez bir parçası haline getirin.